Elif. Anneciğim buranın halini ne yaptın buraya böyle? Ne bunlar burada bu kadar?
Toka videosu çekmek istedim. Canım sıkıldı. Hemen bunları da attım. Geldim. Yerine koydum.
Ne toka videosu Ecrin? Bu tokaları niye bu kadar dağıttın sen?
İşte anne.
Ama burada da bayağı toka var Elif. Bu ne kadar toka ya böyle? Sen durmadan kendine toka almışsın. Bakar mısın?
Neyse.
Peki Elif, hadi bunları düzenleyelim anneciğim. Aklıma bir fikir geldi.
Ne?
Bence bunları renklerine göre ayıralım. Sonra çekmecelerine yerleştirelim. Olur mu kızım?
Evet.
Hadi koş getir. Çekmeceni getir anneciğim. Çekmeceni getir bebeğim. Bak burada. Elif bak burada. Getir anneciğim onu. Renklerine göre ayırıyoruz tokalarını. Sonra da işte gördüğünüz bu çekmeceye yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şuraya geç annem.
Ben buraya gittim.
Hadi bakalım. Sen pembeleri bul. Sen tüm pembe tokaları bul Elif. Pembe toka arıyoruz arkadaşlar. Ben bir tane buldum.
Aa, ben de buldum.
Ben de buldum. Kameraya gösterebilirsin. Pembe bulduğum pembe bütün tokaları kameraya göster. Sonra bütün pembeler buraya.
Buldum.
Evet, o da pembe. Arkadaşlar şu tokanın güzelliğine bakar mısınız? Evet, o da pembe. Bak şurada da bir tane pembe buldum.
Bu da bende.
Evet, bu da pembe Mickey Mouse'la Elif bakar mısın? A B C'li. Bu kolyeni ayıralım. Kolyeleri koymayalım. Kolyeleri başka bir şeye koyalım, olur mu?
Ben koydum.
Koydum mu? O zaman ben de koyuyorum. Kolyeni, bilekliğini. Pembe olan her şey bu kutuya. Hadi bakalım.
Buldum, buldum.
Hadi bakalım, bul pembeleri.
Buldum. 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 Hmm.
Bravo Elif, harikasın.
Oo, buldum.
Göster bakalım bulduklarını. Bulduklarını göster bakalım bir. Arkadaşlar bakar mısınız ne kadar çok pembe tokası var. Hadi koy onları da. İşte böyle.
Oo.
Sonra kıyafetine nasıl giydirirsek ona göre seçmemiz daha kolay olur değil mi Elif? O da bir yüzük. Unicornlu pembe bir yüzük.
Aa, buldum.
Evet, yine pembe bir toka. Başka var mı Elif? Bak bakalım. Karıştır şuraları, karıştır bakalım pembe toka var mı?
Oh.
Evet. Unicorn.
Bu mavi ama.
O biraz karışıkmış. Onu bence maviye koyalım, olur mu?
Hayır ama pembe de var.
Hangisine koymak istiyorsun?
Buna.
Tamam, ona koy. Bak şöyle bir pembe var. Ben yine buldum.
Oo, ben de buldum.
Bak böyle tavşanlı. Tavşancık Elif.
Ben de onu buldum.
Hadi bunu da koyuyoruz. Bunu da çekmemize yerleştirdik. Ay burada yine pembe bir toka var. Bakar mısınız arkadaşlar?
Oo, ben de buldum.
Elif şunu ayır. Hı, tamam, onu da koy.
Bunlar da var.
Bak bir pembe daha görüyorum burada.
Bunlar burada da var.
Yine Mickey Mouse ve A B C'li diğerinin eşi.
Burada da var.
Evet, burada da şöyle bir toka var ama bunlar ayrı bir yere koyalım.
Evet.
Tavşan Elif. Tavşan Elif. Aa, bu da bebeğinin tarağı, pembe bir tarak. Onu bence oraya koymayalım Elif. Onu buradan alalım.
Ya ama bu her zaman burada duruyordu bu.
Peki tamam, sen bilirsin o zaman. Kaldı mı pembe?
Buldum. Bu.
Evet, yine pembe bir toka daha buldu Elif.
Ay ama ya değil.
O mor annem. O mor, pembe pembe. Bak şurada bir pembe görüyorum. Evet, yine bir pembe. Şöyle kalpli love yazan bir pembe toka. O da pembe. Evet Elif, bravo, harikasın. O turuncu anneciğim, o turuncu. Pembe, pembe bittiyse başka bir şey geçelim. Bak yine pembe bitti. Yüzük buldum, bakar mısın?
Oo, en sevdiğim.
Çok güzel değil mi?
Bu benim.
Bir göster, tak bir göster bakalım.
Bu benim mi?
Evet, çok güzel olmuş.
Kim verdi bana bunu?
Bayıldım.
Bunu bana kim verdi?
Pazardan almışızdır anneciğim, kim verecek? Kimin verdiğini bilmiyorum ama büyük ihtimalle pazardan almışızdır.
Ama bu birazcık büyük.
Hadi bakalım sırada hangi renkler var? Sırada mor renk.
Ama ben bunu çok sevdim.
Burayı kapatıyoruz. Pembe rengimiz bitti. Kapat bakalım. Kapat kapat kapat. Sırada mor renk videosu geliyor arkadaşlar. Evet. Şu çekmeceyi açıyoruz. Buraya da bütün morları dolduruyoruz. Hadi bakalım Elif. Mor.
Buldum.
Ben de buldum. Ben de buldum. Bakın yine buldum mor bir toka.
Ben de buldum.
Bakıyorum bakıyorum. Evet. Bakın Elif buldu bir sürü. Ben de yine bir mor toka buldum. Başka mor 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 Elif. Bakın yine bir mor toka.
Ah!
Evet yine bir mor toka. Evet yine bir mor toka.
Onu ben koydum.
Mor Elif, başka buldum.
Buldum.
Evet hadi.
Şuradan buldum.
Harikasın. Bakın görüyorsunuz.
Oh.
Yine bir mor. Bakalım. Bak mor yine. Mor lastik toka.
Ama ben bulamıyorum, sen buluyorsun. Ah!
Bakıyoruz bakıyoruz bakıyoruz. Mor bitti galiba Elif. Aa, burada da var.
Ben de buldum.
Şu tokanın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Evet Elif yine buldu. Hadi onu da koyuyoruz. Tamam, mor da bittiğine göre. Evet. Mor da bittiğine göre hangi renk başlıyoruz?
Kırmızı.
Kırmızı. Hadi bakalım kırmızı renk. Toka kutumuz başlasın. Açıyoruz burayı. Şimdi buraya da kırmızı renkler. Mesela şöyle bir kırmızı. Mesela şöyle bir kırmızı. Mesela şöyle bir kırmızı. Şöyle bir kırmızı. Evet, telefonlar da koyuyoruz böyle.
Evet anneciğim.
Ah!
Böyle bir kırmızı toka.
Aa, bu ne?
Kırmızıları yerleştiriyoruz Elif. Hadi bakalım.
Bak.
Ay böyle kirazlı bir kırmızı toka. Yine böyle. Ne var bunun üstünde?
Aa, ben de buldum.
Dondurmalı bir kırmızı toka Elif.
Ben de buldum. Gözümün önünde.
Yine bir kırmızı toka.
Görmüyor musun?
Yine bir kırmızı toka.
Ben de bulacağım.
Evet, arkanda da var Elif. Arkanda da var. Arkanda da var Elif.
Ne, ben onu koydum ya.
Burada moru unutmuşuz. Bak burada morları unutmuşuz. Bu morları koyalım.
Bak, bu da var.
Kırmızıyı kapatalım.
Bunu koy. Pembe.
Moru açalım.
Pembe bu.
Koyalım. Onu da pembeye koyalım. O beyaz Elif, beyaz.
Pembe.
Şimdi sıra beyazlara geçelim mi?
Evet.
Şimdi sırada beyaz tokalar. Şuraya da beyazları.
Ben buldum.
Beyaz buldum. Beyaz buldum. Bak Elif, Elif şunu tut. Yeşili çek üstünden. Yeşili çek. Evet. Yine bir beyaz. Yine bir beyaz. Yine bir beyaz. Evet hadi Elif. Bravo sana Elif.
Bana beyaz bırakmadın ya.
Var daha beyaz bir sürü var Elif, görünüyor orada. Ben görüyorum, sen göremiyor musun? Bakın. Bu bağlama tokası. Bak burada. Beyazları ve mavileri bence aynı kutuya koyalım. Olur mu Elif? Evet arkadaşlar, biz toka kutumuzu düzenliyoruz. Bu şekilde. Bunlar da mavi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Elif'in ne kadar böyle rengarenk tokaları var ya. Hepsi çok güzeller ya.
Bu pembe.
Elif hepsi çok güzel değil mi?
Bu pembe.
Bakın böyle. Kolyeleri, bileklikleri, her şeyi var. Biz düzenleyip en son halini gösterelim mi Elif? Biz düzenlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Size en son halini birazdan göstereceğim.
Neyse arkadaşlar. Bak şimdi düzeltmedim.
Evet, şimdi düzenlemiş halini Elif bize gösterecek. Göster bakalım anneciğim. Kırmızı rengimiz hangi çekmecede? Aa, bu mavi. Dur bakalım, dur sırayla bakalım, dur. Mavi ve beyaz çekmecemiz burasına koyduk arkadaşlar. Pembe ve turuncu renkleri buraya koyduk. Rahatça bulabilelim diye. Mor renkleri buraya koyduk. Yine rahatça bulalım diye. Ve en son kırmızı, bu yeşil annem. Bunları alıyoruz. Bunlar olmaz.
Aa, ama ben onları koymuş.
Ama onlar olmaz. Sarı. Bak maviyi de buraya koymuşsun. Bu mavi de olmaz. Sarı ve kırmızı renkleri de buraya koyduk arkadaşlar. Ve daha koyamadığımız bir sürü renk tokamız var. Onları da birazdan ayıracağız değil mi Elif?
Aa, ben bir şey buldum.
Şimdilik size hoşça kalın diyoruz.
Yine yüzük, yine yüzük.
Evet, yine yüzük.
Bu benim yüzüğüm.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bu benim yüzüğüm.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve tintine basmayı unutmayın.
Bu benim yüzüğüm.
Hoşça kalın.
Bu benim yüzüğüm.
Elif hoşça kal der misin arkadaşlarına?
Çıkar.